Merhaba, ohalısaha.com internet sitemiz için hazırladığımız halı saha yönetim uygulamasını tanıtacağım size. Beyaz zeminli halı saha yönetim ikonu tıklıyorum. Karşımıza üye olduğumuzda tanımladığımız cep telefonu ve şifreyi girebileceğimiz giriş ekranı geliyor. Bilgileri doğru bir şekilde girip oturum aç diyoruz. Şimdi ilk üye olduğumuzda böyle boş bir ekran gelir. Çünkü daha sahalarımızı ve sahalarımıza ait saatleri tanımlamadık. Hemen menüden, ayarlardan saha ekle düzenleyi seçiyorum. Bakın burası boş liste. Artı tıklayıp sağ üstten gerekli saha bilgilerini girip kaydedeceğiz. Sahamızın adı ne olsun? Saha 1 olsun. Tipi açık olsun. Ya da tipini kapalı yapalım. Kaç kişilik bu saha? 7 artı 7 kişilik. Disket butonunu tıkladım. Sahamız oluştu. Bir tane daha saha ekleyelim. Bu da saha 2 olsun. Tipi açık olsun. Bu da 8 artı 8 kişilik büyük bir saha olsun. Gördüğünüz gibi iki tane sahamız tanımlı. Rezervasyonlar sayfasına baktığımda burada bakın altta saha 1 ve saha 2 diye iki tane saha oluştu. Ama ortada saatlerimiz yok. İşte bizim saatleri de tanımlamamız lazım. Menüden ayarlara gelip ayarlardan bakın burada saat ayarları dediğimiz yer var. Buraya tıklıyoruz. Saha 1 ve saha 2 gözüküyor. Saha 1'deyken saat ekle butonunu bir kere tıkladım. Bakın burada ilk saat otomatik olarak tanımlandı. Siz saha olarak kaçtan başlatıyorsanız o saati buradan seçebilirsiniz. Bazı halı sahalar 14-15'ten başlatıyor. Bazıları daha erken saatten başlatıyor. Mesela biz bunu değiştirelim. 14 olmasın da şöyle yapalım. 12'den başlatalım. 12-13 olsun saatimiz. 12-13'ten başlatacağız. Ücret, normal ücreti de 210 lira olsun. Ya da gündüz saatini 180 liradan, aboneyi de 180 liradan ayarlıyorum. Disketi tıkladım. Bu saatte bir kere ayarladık. Saat ekle butonunu her tıkladığımızda otomatik olarak saati bir arttırıp Aşağı listeye ekler. Saat ekle dedim. 14-15 saat ekle dedim. 15-16 saat ekle dedim. 16-17 saat ekle dedim. 17-18. Akşam maçını biraz daha pahalıya satıyorsunuz diyelim. Kaç olsun? 210 lira. Aboneliğiniz yine 180 lira. Kaydettim. Bu saati güncelledi. Şimdi saat ekle dediğim zaman bir sonraki saati aynı şekilde türetir. 18-19 tıkladım. 19-20 saat ekle dedim. 20-21 saat ekle dedim. 21-22 saat ekle dedim. 22-23 saat ekle dedim. 23-24. Yani bugünü kapattık diyelim. Şimdi saha 2'yi seçtim ve saha 2'nin saatlerini tanımlayacağım. Saat ekledim. Bu saati sahada saatlerimiz kaç olsun? Buçuklu saatler olsun. 14.30'a 15.30 olsun. Bu saatten başlatıyorsunuz. Ücreti de kaç olsun? 180'e 180 dedim. Saati kaydettim. Saat ekle dedim. Bakın otomatik olarak buçuklu saatleri de eklemeye başladı. Bu saati de yine güncelleyelim. Bu da 210 lira olsun. Abonenin ücreti de aynı olsun. Saat ekle dedim. Buçuklu saatleri de üst üste peş peşe otomatik sistem ekliyor. Sizin yapmanız gereken birkaç tane ayar. Kendi sahanıza göre ayarları yapıp bundan sonrası saat ekle diyerek tek bir butonla haftalık çizelgenizi oluşturabiliyorsunuz. Bakın buralar bitti. Şimdi rezervasyonlar sayfasına baktığımda gördüğünüz gibi çizelge oluştu. Saha 1 ve saha 2 olarak. Şimdi saha 1 ve saha 2 olarak oluştu. Buradan abonelerimize gelip abonelerde de aynı şekilde saha 1 ve saha 2'yi görüyoruz. Pazartesiden pazara kadar ve saatlerimiz de yanında gözüküyor. Ne yapalım? 16-17'ye Cuma günü bir tane abone girelim. Tıkladım. Abone oluştur dedim. Abonenin adı Adnan olsun. Telefon numarası 505 270 98 49. Abonelerden biliyorsunuz bir maç ücreti fazladan alınır. Bunu buraya not olarak alıp girebilirsiniz. Bir maç ücreti içeride. Abone gelmediği zaman da buraya girip güncelleyebilirsiniz.
Şimdi onda nasıl olur? Yine aboneler sayfasındayken tıkladığınız saatin abonenin detay düzenleye geldiniz. Bakın burada bunu değiştirebiliyorsunuz bu ayarı. Aboneyi kaydettiğiniz anda yukarıda gördüğünüz gibi aboneye SMS gider. Deneme halı saha için Cuma günü 16-17 abonelik kaydınız gerçekleştirilmiştir diye. Buradan abone gelmedi diyelim ileriki bir tarihte. Onun buradaki kaydı silebilirsiniz. Gelmedi şu tarihte diye. İsterseniz böyle bir not girip kaydedebilirsiniz de. Şimdi yanına bir tane daha abone yapalım. Cumartesi günü ya da Cuma günü bir sonraki maçı 17-18'de abone yapalım. Bu ne olsun? Mehmet olsun mesela adı. Telefon numarasını da kaydetmedik. Burada telefonların yanında zaten telefon işareti çıkıyor. Rezervasyonlar sayfasına geliyorum. Burada gördüğünüz gibi aboneleri görebiliyorsunuz. Bir sonraki haftaya bakıyorum yukarıdaki butonlardan. Bir sonraki haftada abone, bir sonraki haftada abone, bir sonraki haftada abone. Sonsuza kadar o aboneye aittir bu saat. Bakın bir sonraki haftalara ilerliyorum. Çok çok ileriye geldim. Seçtim. Yine aboneye ait. Şimdi bu hafta butonunu tıklayarak bulunduğumuz haftaya geri döndük. Şimdi burada önce yeşil butonlardan başlayalım. Mesela Perşembe günü 16-17'ye bir maç kaydı gireceğiz. Tıkladım butonu. Açılan menüde dolu yap, formla dolu ve kampanya oluştur var. Formla dolu yap tıkladığınız zaman karşınıza bir form gelecek. Yani form bilgilerini doldurarak o saati doldurabilirsiniz. Hemen buraya Adnan Çakal Tepe diye yazdım. Telefon numarasını girdim müşterinin. Servis istiyorsa servis bilgilerini girdim. Espark önü ve müşteriden 50 lirada kapora aldım. Kaydettim. Bakın burada butonumuz oluştu. Turuncu renkli bir buton ve etrafında ikonlar var. Bu ikonların anlamları şöyle. Bakın müşteriye de bilgilendirme SMS'i gitti. Deneme halı sahada 17.09.2020 Perşembe günü saat 16-17 arası maçınızda bekliyoruz diye ve SMS'in içinde de sizin sahanızın telefon numarası kayıtlı. Şimdi ikonlardan bahsediyorduk. Bakın sol üstte TL işareti var. Yani bu müşteriden ücret alınmış. Sol altta servis işareti var, otobüs. Bu da bu müşterinin servis istediğini gösteriyor. Sağ altta da telefon numarası. Yani telefon numarası da kaydedilmiş. Şimdi bir sonraki maçı da direkt dolu yapla yapalım. Bunun amacı şu. Bakın Perşembe günü 17-18'de tıkladığım zaman açılan menüde dolu yap var. Dolu yapı tıkladığınız anda direkt dolu yapar.
Tıkladım. Bakın o saati doldurdu. Bunun amacı şu. Meşgulsünüz ama müşteri sizi aradı ve sizden şu saati almak istiyoruz dedi. Hemen o saati doldurmanız lazım. Bu şekilde başkasının satın almaması için bu şekilde hızdan doldurabilirsiniz. O saati doldurduğunuz bir ekran geldi karşınıza. Bu ekranda şu: müşterinin cep telefonu numarasını girip müşteriye SMS göndertirebilirsiniz ve saati de kaydettirebilirsiniz. Mesela telefon numaramı giriyorum. Gönder dedim. Bakın bu saatin hemen altta zaten uyarı geldi. Yukarıdan da SMS'imiz geldi. Deneme halı sahada 17-18 maçını bekliyoruz. Yani bilgilendirme SMS'te müşteri hızlıdan gitti. İkonda gördüğünüz gibi sadece telefon işareti var. Güncelleyelim. Butonu tıkladım. Ödeme al güncelle dedim. Buradan müşterinin adını değiştirelim. Ne olsun? Kamil Öz olsun. Çok sevdiğim bir arkadaşımdır. Buradan kaydettim. Bakın ikondaki isim baş harfi K buraya geldi. Tıkladım. Ödeme al güncelle dedim. Servis istedi diyelim müşteri. Neresi? Ulu Önder Camii olsun. Kaydet dedim. Bakın ikon geldi. Servis ikonu. Tıkladım. Ödeme al güncelle dedim. 50 liralık bir kapora aldım. Kaydettim. Bu sefer de TL işareti geldi. Şimdi gördüğünüz gibi ikonlar bu şekilde oluştu. Ne yapalım? Cuma günü 18.19'da bir kampanya oluşturalım. Cuma günü 18.19 tıkladım. Açılan menüde en altta kampanya oluştur var. Açtığımda bir form geliyor karşıma. Eski ücret 210 TL'ymiş. Ben burada indirim yapmak istiyorum. 180 TL. Şimdi eğer direkt kaydete tıklarsam sadece bu haftaya ait, yani seçili olan haftaya ait bir kampanya oluşur. İsterseniz bir aylık, 2 aylık istediğiniz hafta kadar kampanya oluşturabilirsiniz. Mesela ben buraya yukarıdan 3'ü de seçersem, buradan 3 yazarsam belirtilen bu cuma günü ve sonraki 3 cumayı da kampanya olarak kaydeder. Kaydet dedim. Bakın lacivert şekilde gösterdi. Bir sonraki haftaya bakıyorum. Lacivert. Bir sonraki hafta yine lacivert. Bir sonraki hafta lacivert. Artık bitti. Bir sonraki de normal bu saat. İndirimli değil. Tekrardan bu hafta butonuna tıklayarak bu haftaya geldim.
Şöyle bir durum oluştu diyelim. Maç bitti. Maç bittikten sonra bu butonu artık kırmızıya çekmeniz lazım ki ödemenin alındığını bilin. Ne yaptım? Perşembe günü 17.18 tıkladım. Ödeme al güncelle dedim. 50 lira zaten kapora alınmış. Tamamını al butonunu tıkladığımda 210 lira yaptı. Maç ücreti çünkü 210 lira. Kaydet dedim. Bakın bunu artık kırmızıya çekti. Üstündeki TL işaretini kaldırdı. Çünkü zaten tamamını almışsınız müşteriden. Artık eksik bir ücret yok. Son olarak şunu yapalım. Butonların renklerini görebiliyorsunuz. Bir rengimiz daha oluşacak. Onun için uygulamadan çıktım. Diğer uygulamamıza geliyorum. Bu da o halı saha.com'un müşteriler için rezervasyon yapabileceği uygulama. Tıkladım. Uygulama açılıyor. Versiyon kontrol yaptı. Açıldı. Buradan rezervasyon yap butonunu tıklarsanız bütün şehir listesi gelir. Benim halı saham deneme şehrinin içinde. Deneme halı sahayı rezervasyon yap dedim. Bakın burada zaten saatler gösteriyor. Kampanyalı ücret de burada gözüküyor. 180 lira diye. 210'dan 180'e düşürdünüz çünkü. Ne yapalım? Perşembe günü 18.19'a rezervasyon yapalım. Müşteri olarak tıkladım. Karşıma bir ekran geldi. Daha önce bu uygulamayı kullanan bir müşteriysem bakın adım soyadım otomatik gelir ve cep telefonu numaram da otomatik gelir. Telefonun içinde lokal olarak kaydediyoruz biz veriyi. Müşteri daha hızlı rezervasyon yapabiliyor bu şekilde. Şimdi müşterinin ama her rezervasyonunda onay kodu alması lazım. Burada onay kodu gönder butonunu tıkladıktan sonra müşterinin cep telefonuna 6 hanelik bir onay kodu gelecek ve bu onay kodunu girerek müşteri rezervasyonu gerçekleştirebilecek. Bakın hemen geldi. Neymiş? 029 338. Onay kodunu girdim. Buraya servis de yazabiliriz. Servis de yazayım. Neresi olsun? Zincirlikuyu. Ve kaydet dedim. Müşteri rezervasyonunu yaptı. İsterse, bakın SMS'ler gelmeye başladı. Onlardan da bahsedeceğim size. Burada müşteri rezervasyon yaptıktan sonra bu maçı paylaşabilir isterse. Buradan paylaş butonunu tıkladığında karşısına paylaşım yapabileceği seçenekler geliyor. Bunları seçip paylaşma işlemini yapabilir. Kapattık. Bakın bu saati doldurdu direkt. Yukarıda sağ üstte Kalp işareti var. Bu da şu anlama geliyor. Bu müşteri bu sahayı favorilerine eklemiş. Ben bunu buradan kaldırabilirim müşteri olarak. Favorilerimden kaldırdım, bu halı sahayı istemiyorum. Ya da ekleyebilirim. Siz halı sahacılar olarak müşterilerinize bu uygulamayı kurdurup favorilerine eklettirirseniz buradaki sayınız artar. Aynı zamanda siz kampanya yaptığınız anda bu müşterileri de bilgilendirmeye gider. Şimdi buradan şeylere bakalım. Bakın SMS geldi. Halı saha yönetim kısmında bir gelmiş bildirim. Ne diyor? Saha 1 adlı sahada Perşembe günü saat 18'de rezervasyon var diyor. Ve yukarıda da SMS var. Yani hem SMS ile bilgilendirileceksiniz hem de uygulamanın bildirimiyle bilgilendireceksiniz. Uygulamanın bildirimini tıkladım. Uygulama açıldı. Bakın gördüğünüz gibi burada mavi bir ikon oluştu. Burası boştu biraz önce. İşte bu maviler de online aldığınız rezervasyonları gösteriyor. Rezervasyon aldığınız anda bu saati burada görebilirsiniz mavi bir şekilde. Şimdi renklerimiz anlaşılmıştır sanırım. Buradan mesela bu abonenin Cuma günü 17-18 aboneye haftalık iptal yapalım. Abone sizi aradı ve gelmeyeceğim dedi. Butonu tıkladım. Açılan menüde haftalık iptal var. Haftalık iptali tıkladım. Emin misiniz diyor. Evet dedim. Gördüğünüz gibi bu saati boşa çıkarttım. Artık bu saati başkasına satabiliriz. Sonraki haftalarda bu saat hep aboneye ait. Bu haftaya geri geldim. Gördüğünüz gibi o saat boş. Bunu başkasına satacağız. Tıkladım. Dolu yap dedim. Doldurdum o saati. Artık başkasının. Gördüğünüz gibi renklerimiz böyle. Yeşiller boşlar. Kahverengiler aboneye ait saatler. Turuncular normal müşteri. Ve parası daha alınmamış müşteriler ya da kaporası alınmış müşteriler. Kırmızılar yine ödemesi alınmış müşteri, artık kapanmış müşteri ilişki kesilmiş olanlar. Lacivertler kampanyalılar ve maviler de rezervasyon olarak gelen maçlar demek. Şimdi başka <clears throat> bahsedeceğimiz konu menüden kara listeye bakabiliriz. Yani aynı şunu gösterir. Mesela mavi butonu tıkladığımız zaman açılan menüde kara listeye ekle seçeneği var. Buradan kara listeye ekleyi tıkladığınız anda bu müşteriyi artık kara listeye ekleyebilirsiniz. Kara listeye eklediğiniz müşteri artık online rezervasyon almaz. Menüye geldim. Buradan kara listeyi tıkladığımda bakın telefon numaram buraya eklendi. Burada kara listeyi siz kendiniz de oluşturabilirsiniz ya da bu tarz müşterilerin Telefon numaralarından da oluşturabilirsiniz. Rastgele mesela kaydedeyim. Ekle dedim. Bakın bir müşteri daha buraya eklendi telefon numarası. Artık bu telefon numaralarından rezervasyon yapamazlar. Daha sonra ayarlara gelelim. Bakın burada ayarlarımız var. Ne üyelik bilgileri ve ayarlara tıkladığım zaman bazı ayarlar geliyor. Firma özelliklerine geldiğiniz zaman firmanıza ait burada özelliklerinizi değiştirebilirsiniz. Kafeteryanız var yok. Kapalı sahanız var yok gibi. Otoparkınız var yok. Kredi kartını ödemeniz var mesela. Bunları seçebilirsiniz. Müşteriler bunu görebiliyor. Servisiniz varsa eğer buradan servisinizi aktif edebilirsiniz. Ki zaten servisinizi aktif ettiğiniz zaman burada SMS ve diğer ayarların içinde aşağıda servis konumları var. Bunu tıkladığınız zaman bakın servis konumları tanımlayabilirsiniz ücretine göre. Mesela Espark Bağlarönü 30 TL'ymiş. Tepebaşı Ulu Önder Camii 40 TL ek ücret. Bunları da müşteriler uygulamadan ya da web sayfalarından görebiliyorlar. Müşterinizi bilgilendirmiş oluyorsunuz. SMS ayarlarına baktığım zaman yukarıda en üstteki hatırlatıcı SMS, yani maç saatinden önce otomatik olarak müşteriye gidecek olan SMS'i ayarıdır. Burada eğer kapatırsanız artık maç saatinden önce hatırlatıcı SMS müşterilerinize gitmez. Ama tabii bunu açmanızı tavsiye ediyorum. Açtınız. Burada 4 yazıyor. Halı sahadan halı sahaya bu saat değişir. Mesela burada 4 saat. Başka bir halı saha der ki ya benim için 2 saat yeterli. Maç saatinden 2 saat önce güncelle butonuna tıkladım. Müşteriye SMS gitsin. Yani maç saatinden 2 saat önce hem abone hem de normal müşteriye hatırlatıcı SMS gider. Tabi telefon numarasını girmişseniz. O yüzden telefon numarasını girmeniz çok önemli. Alttaki ayar abonelik iptal SMS'i. Bu da şudur. Eğer bunu aktif yaparsanız müşteri abone tamamen iptal yaptığınız zaman, yani aboneyi tamamen iptal ettiğiniz zaman müşteri SMS gider. Aboneniz iptal edilmiştir diye. Rezervasyon iptal SMS'i aktif ise bir normal müşterinin rezervasyonu iptal ettiğinizde müşteriye SMS gider. Bakın hemen yapalım. Rezervasyonlara geldim. Buradan Perşembe günü 16-17'ye tıkladım. İptal et dedim. Emin misiniz diyor. Evet dedim. Yani normal müşterinin maçını iptal ettim. Ne olacak? Müşteriye bilgilendirme SMS'i gidecek. Geldi. Yukarıdan. Hemen okuyalım. Deneme halı saha için rezervasyonunuz iptal edilmiştir. Gördüğünüz gibi müşteriyle aranızdaki iletişim bu şekilde daha da hızlı hale geliyor.
Anlatabileceğim başka bir konu, mesela abonelerde haftalık iptallerinizi görebilirsiniz. Mesela bu butona tıkladım aboneye. Cuma günü 16-17. Haftalık iptallere tıkladığım zaman burada boş bir haftalık iptal yokmuş bu abonenin. Bir altındakine baktım, M olanı haftalık iptaller. Gördüğünüz gibi bu aboneye ait ayın 18'ine ait bir tane haftalık iptali varmış. İsterseniz bu haftalık iptali kaldırabilirsiniz. Abone sizi aradı. Ya biz gelemeyeceğiz demiştik ama vazgeçtik, geleceğiz dedi. O zaman buradan gelip bu aboneye ait o haftalık iptali kaldırmanız lazım. Bakın kaldırmadı. Çünkü o haftayı siz başkasına satmışsınız. Mükerrer kayıt oluşmaması için sistem bunu kontrol ediyor ve kaldırmıyor. Önce bu rezervasyonu iptal etmeniz lazım diyor. Hemen bakalım. Ayın 18'ine ait 17-18'e var mı? Evet. Ayın 18'ine ait 17-18'de bir tane rezervasyon var. Önce bunu iptal etmem lazım. Bunu iptal ettim. Bu saat şu an boş. Hemen abonelere geldim. Aboneyi tıkladım. Haftalık iptallerine baktım. Haftalık iptalini kaldırmak istiyorum. Emin misiniz? Evet. Bakın bu sefer kaldırdı. Rezervasyonlara geliyorum. Gördüğünüz gibi bu saat artık aboneye ait. Son olarak menüyü açtık. En altta yardım ve iletişim var. Buraya gelip benimle her türlü iletişime geçebilirsiniz. Önerilerinizi, isteklerinizi, hatalarınızı bekliyorum. Sistemi daha da beraber geliştirip daha da kullanışlı hale getirebiliriz. Çok teşekkür ederim. Umarım beğenirsiniz ve kullanırsınız. Hayırlı işler diliyorum.